Abi hoş geldin. Önce seni bir tanıyalım.
Dernek yönetimindeyim. Burada devlet memurluğu yapıyorum. Marmaray'da makinist olarak çalışıyorum. Yeni dernek yerimizi aldık. Yani köylerimizden yardım bekliyoruz.
Evet, vallahi güzel konuştun.
Teşekkür ederim.
Güzel konuştun. Dernek.
Değil mi?
Evet, evet.
Memuriyet bakıyor, emeğe saygı işte ya.
Değil mi?
Memuriyet meslekte
Bir de kendi de gülüyor.
Evet abi, seni tanıyalım.
Ben Hamit Erdoğdu. Sivas Ulaş Bahçeşehir köyündenim. Şenyurt Derneği'ndeyim. Dernek yeri aldık Şenyurt olarak. Bütün Şenyurtlulara sesleniyorum. Ben Bahçeşehir Köyü olarak.
Şimdi abi ben onu soracağım. Şimdi Bahçayır köylüsün.
Evet.
Şenyurt'ta yengem oralı mı yoksa?
Yok. Yengem oralı değil.
Değil mi?
Değil. Ama yönetimdeyiz. Biz de Bahçeşehir Köyü olarak Şenyurtlulara sesleniyorum. Ben destek veriyorsam Şenyurtlular da herkes destek vermesi lazım.
Aynen, aynen. Buna bir alkış gönderelim.
Herkese başarılar.
Şimdi adama demişler ya, nerelisin, daha evlenmedin demiş. Evet abi, seni tanıyalım.
Ben Şenyurt Köyü'nden Kazım Kaya. Dernek yönetimindeyim. Ve Allah birlik beraberliğimizi bozmasın diyorum.
İnşallah.
Sizlere de, İbrahim Bey'e de, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dinamik, çalışkan. Bir gün burada, bir gün Sivas'ta, bir gün orada. Böyle gerçekten gayretle çalışıyor. Bizden de beklediği bir şey var, ona destek olmamız. Ve buradan bütün Şenyurt köylülere de sesleniyorum. Allah birliğimizi bozmasın. Bu çıktığımız yolda bizleri Allah utandırmasın. Bu şeyde de yüzümüz mahcup olmasın diyorum.
İnşallah, inşallah. Biz de bu temennilere katılıyoruz. Evet abi, hoş geldin.
İyi akşamlar. Ben İhsan Karadeniz, Sivas. Bizlere yardım etmesini bekliyorum. Ben bir de ta Ankara'dan İnşallah da olacak yani.
Abi alkış gönderelim.
Hayırlı akşamlar diyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet abi, seni tanıyalım şöyle.
Ben Şenyurtluyum, Nurettin Sayar. Artık dernekteyiz, oradayız, buradayız demeyeceğim. Buradan yeni bir şey başladım. Burada hanımlar geliyor, emek veriyorlar. Şenyurt demek birkaç tane yahut da 5-10 tane hanımla, Sayın Başkan'la, buraya katılımcı arkadaşlarla yürümez. Ben yeni bir öneri getiriyorum başkan. Bu katılıma hanımları da katmaya çalışıyor. Yeni bir oluşum oluşturalım. Hanımlar çalışmıyor mu? Biz mi beceremiyoruz? Biz mi beceremiyoruz? Bu işte emeğin senin çok biliyorum. Hanımlar da bu işin içine katılır. Hiçbir iş yarım kalmamıştır. Sanmasınlar ki Başlattığımız işler yarım kalacak, kalmayacak. Bütün emekçilere, köylülerime, uzaktan ve yakında olan herkese sesleniyorum. Bu kar topuna emek versinler, destek olsunlar. Destek olsunlar. Bu büyüyecektir, bu yumak büyüyecektir. Bunları söylerken kısa kesmek istiyorum. Arkadaşlar var. Hepinize saygı selamlarımı gönderiyorum. Bir de Sultan Anam var. Ellerinden öpüyorum. Ayrıca Hakk'ın rahmetine kavuşan uzaktan ve yakından ahbaplarımız var. Onlara da başsağlığı diliyorum. Saygılar sunuyorum kardeşim. İyi akşamlar.
Saygılar bizden abi. Çok teşekkür ederiz. Evet hanım kardeşlerimden özellikle
Niye kızarıyor kız?
biz teşekkür ediyoruz.